Ömür boyu bekler misin lan hakikaten? Hayır, gerekebilir de yani ondan sorayım.
Nasıl gerekebilir Şahanem?
Anam da bu inat olduktan sonra bir ömür beklemen gerekebilir Ferhat.
O da doğru ya.
Lan Ferhat, günün birinde beni beklemekten sıkılıp başkasıyla evlenmezsin değil mi?
Yani olabilir tabii, mümkündür. Yani sıkılırsan başkasına da evlenebilir.
Olabilir ha. Boğarım lan seni. Başkasına yar eder miyim ben seni?
Şaka be Şahanem, şaka ya. Sensiz yaşayabilir miyim ben? Gel bakayım. Bir öpeyim be.
Maşallah. 41 kere maşallah. Allah sahibine bağışlasın.
Ne diyorsun sen şimdi babalık? Evleniyor musun sen Olga'yla?
Maşallah, kadın değil cazibe merkezi mübarek.
Babalık!
Yunus Baba.
Ha, ne oldu?
Geldik Yunus Baba. Kalk da yerine yat.
Ha.
Çok beğendi beni herhalde.
<laughs>
Ne diyorsun bu evlilik konusunda? Kabul ediyor musun?
Vallahi bana çok talep var bu konuda. Her gün evin kapısı benimle evlen diyen karıyla dolar taşar. Rıza Şahin.
Ha? Öyle öyle.
İlginç.
<laughs>
Tabii. Herkes benimle evlenmek ister de ben kabul etmem. Evlenmem için ne kadar verirsiniz siz?
1000 dolar.
1000 mi? Geçen gün 2000 verdiler de ben kabul etmedim. İşte bak Rıza Şahin.
Öyle öyle. <laughs>
Peki 1500 verelim.
Bak ben size kampanya uygulayayım. Hemen nişan, Şubat'ta nikah teslim, 3 taksit 2000. Kredi kartı kabul geçmez ama. Ne diyorsunuz?
Yunus Baba hep böyle şakacıdır işte, hay Allah.
1500'e bağlayalım şu işi ya.
<laughs>
Bir yıl sonra boşanırsınız gider.
Bir şey soracağım. Peki bu Olga hanımefendi ne iş yapar? Sonra işin altından bir çapanoğlu çıkmasın da.
Kendisi şeydir.
Nedir?
Şeydir, nedir lan? Söylesene.
Heh, kendisi halkla ilişkiler uzmanıdır. Memleketinde okulunu okumuş bu işin.
Ha, tabii ya, kendisi halkla ilişkiler uzmanıdır.
Ha öyle mi? Hayır, yanlış bir iş olmasın da. Peki kabul, yalnız bir şartım var.
Şart mı?
Nedir Yunus Baba?
Olga'yı koluma takıp mahalleye götüreceğim. Bu benim karımdır diyeceğim. Herkese avama atacağım. Nikahı da mahallede kıyacağız. Ancak öyle evlenirim.
İyi tamam kabul. Hadi hayırlısı olsun.
<laughs> Hepimize hayırlı olsun. <laughs>
Evlilik belgelerini bir an önce hazırlayıp bitirelim şu işi.
Ha, tamam.
Tamamdır o iş. Hadi. Gir Olga müstakbel kocanın koluna. Hadi mahalleye gidiyoruz.
Ay gidelim kocacığım.
Ah. Ayağa kalkın tosbağalar. Şöyle sıraya geçin. Yengeniz geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah bu ne be?
Gibi karı abi. Maşallah.
Karı değil. Hanımefendi diyeceğim. Bunların kusuruna bakma hayatım. Kendileri hiç senin gibi güzel bir hanım görmemişlerdi.
Görmedik vallahi. Güzellik yarışmasından mı arakladınız Yunus Bey?
Allah'ın magandaları. Hayatım şunlara bir merhaba de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Yunus kim bu gacı be?
Olga Hanım yengeniz olacak Muharrem. Sevdik birbirimizi. Evleneceğiz inşallah.
Ciddi mi be?
Pezevengime sor.
Hı?
Ay.
Organizatör ya Yunus Baba.
Organizatörüme
öyle, öyle.
Yanlışım varsa düzelt Yunus Baba ama şimdi bu kız seninle mi evlenecek?
Beğenemedi. Benle evlenecek tabii. Beni görür görmez cıpkın yemiş Orkinas'a döndü. Tutturdu illa da evlenelim diye. Benim gibi bir erkek bulabilmek için ta nerelerden gelmiş düşün.
Öyle öyle.
Yunus Amerikalı mı bu?
Yok Japon. Putin'in baldızı değil mi?
Öyle öyle.
Organizatörüme sor.
Ciddi mi be?
Bir evlenelim. Bunun memleketine bakan bakan olurum ben artık.
Ufak salla Yunus Baba, yoksa çakozlayacaklar Madi'den salladığını. <laughs>
Neyse hayatım gir koluma biz artık gidelim. Bay bay.
Bay bay.
Selim, Pembe ablana söyle artık beni unutsun. Yunus Baba gerçek bir kadınla evlenir.
Allah Allah.
Büyük adam bu Yunus Baba.
Bana ne ya? Ben cici anne falan istemem.
Ay canım.
Oğlum saçmalama. Formalite icabı evlenirim.
Formalite ne?
Yalancı evlilik yani.
Anladın mı aslan oğlum benim?
Baba ya. Ya niye kabul ettin ya?
Niye biliyor musun? Pembeyi çatlatmak için. Bana hakaret eder yaşlı diye. Yanımdaki fıstık gibi gacıyı görsün de ortasından çatlasın.
Ay aklınla bir yaşa be abi be. Bak bunu çok iyi akıl etmişsin vallahi.
Ettim tabii. Yalnız formalite evlilik yaptığımı bir yerde ağzınızdan kaçırmayın ha.
Yok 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 yok. Yok kaçırmayız baba yani.
Ne durursunuz? Hadi hep beraber gidip çatlatalım şu pembeyi.
Allah.
Allah eğlence çıktı bize.
Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Yandım gelin dedikçe.
Bismillah. Bu ne? Nedir bu?
Yandım gelin
Kız Yunus'un kızı.
Sen o türkünün sesini bilerek açarsın değil mi? Kız sen ne ima ediyorsun bana? Doğru söyle bak.
Ay, yok vallahi Pembe abla. Ay, ben öylesine açtım sesini.
Fatoş sana hediye eder bu türküyü.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu türkü ablama cuk diye oturdu vallahi.
Ben de sizin hepinize çok şahane bir türkü hediye edeceğim canım. Bizim oranın adetleri meşhurdur cinayetleri. Yedim hepinizi yedim. Kaçmayın ulan. Öldüreceğim hepinizi, gelin buraya. Kız gel buraya gelin. Açın.
Kız sana şaka yaptık be.
Açın. Çıkın oradan. Çıkın kırmayayım kafanızı ha. Lan Selim çık şu kapıya bak hadi.
Vurmayacaksın ama.
Vurmayacağım. Hadi çık kapıya bak. Üf. Bunlar bir. Kim lan bu gelin?
Olga Hanım şeref verdiniz.
Ağzının suyu akmasın. Çekil bakayım.
Bu ne be? Yuh.
Pembe evde mi lan? Kendisiyle bir işimiz vardı da.
Çatlatma işi. Kendisini ortadan cat diye çatlatacağız da.
Evde buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun.
Oo merhaba Pembeciğim, nasılsın?
Lan ben yanlış mı görürüm kızı? Yunus hakikaten mi sen bu manken gibi karıyla kul kula mı durursun? Yoksa bana mı öyle gelir? Yok kul kuladır ha. Gene kul kula.
Fazla kırpıştırma gözlerini Pembe abla, kör olacaksın Allah korusun. <laughs>
Evet, kol kolayız. Çünkü kendisi benim müstakbel karım olacak Pembe.